Bakın. Bayağı çoklar. Bakın daha demin buralardalardı. Şimdi gittiler şuralara doğru.
Çakı verin bize.
Bak. Gördünüz mü arkadaşlar?
Çakı versene çakını.
Evet, biri bize doğru geliyor.
Gittiler mi? Bir başı orada mı Buket?
Evet, bir başı oradaymış. Gidelim ezmeden karıncaları.
Buket ala.
Ay, kocaman bir örümcek.
Bakın. Oo evet arkadaşlar, kocaman bir örümcek var.
Bu ne?
Bak oğlum çiğneme bak bak bak.
Şöyle bak bak.
Ne?
Bakın. Örümceği de gördük, atlattık, gittiler.
Yoldan öte yana mı geçiyorlar ya?
En son uçuşu.
Bakalım bir yoldan diğer tarafa geçiyorlarsa muhtemelen başka bir yere gidiyorlar. Buralarda yok arkadaşlar.
Bakalım nereye kadar çıkıyorlar.
Kaç dakika sonra.
Bak bak.
Arkadaşlar geri döndüm.
Ha, uçuşu da.
Yoldan, yoldan öte yana atlıyorlar mı?
Burada da işte daha demin gördüğünüz gibi örümcek vardı. Biz yola gelirse açarım videoyu. Arkadaşlar bir sürünün öncüsü gördüğünüz gibi en önden gidiyor. Ve diğerleri de onu takip ediyor. Bakın bakın. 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 Geliyorlar sırayla. Bakın. Şurada dursun. Bakın. Yoldan karşıya gidiyorlar. Yoldan kar. Bakın bakın bakın. Hepsi geliyor. Aynen. Hepsi geliyor buraya arkadaşlar. Yola çıkıyorlar. Huu, sürü var. Bakın. Şu karıncalar. Bakın şu liderleri. Veya şu liderleri. Aynen herhalde bu liderleri.
Basma. Bak geçiyorlar.
Bakın.
Bak bunlar da ezilmişler. Sürü geçerken ezilmişler.
Bakın sürü geçilirken ezilenler.
Bak orada da. Sürü geçerken araba ezmiş bunları.
Aynen. Bakın bir sürü sürü geçerken ezilmiş olanlar var. Ay bana doğru geliyorlar.
Ben bir
Ben biraz şey yapacağım.
Bakın bakın bakın. Bu istila mı yoksa bir uyarı mı?
karşıya geçiyorlar. Ve bu tarafa gelirken bir kısmı da ezilmiş araba lastiklerinin altında.
Yanından geldiler demek ki. Böyle.
Ha.
O yandan geldiler, o yana geri gidiyor.
Bu bir karınca istilası mı yoksa bir uyarı mı? Bunu bilim insanlarının çözmeleri gerekiyor. İnsanlara karşı bir uyarı da olabilir bunlar.
Hmm. Ben birkaç yere çekirdek veriyorum.
Bakın tam karşıya geçtiler. Neyse yollarından çıkayım.
Bu kitabı ben yiyecek veriyorum onlara, çekirdek.
Bakın.
O yandan geldiklerini buraya
Bakın. Kuzenlerimden biri çekirdek attı. Bunu bile umursamıyorlar. Bakın. Bence bu bir uyarı olabilir. Bakın bakın bakın. Zoomlayarak göstereceğim size. Uuu. Çok yakın gözüküyor. Bakın. Tüm sürü karşıya geçiyor. Sıklıkla hiç böyle bir olay gördünüz mü? Yorumlara yazın. Bakın.
Ela çıkma yola.
Evet bakın araba geliyor. Çoğu ezilecek. Plakayı göstermeyelim. Tamam geçti. Yine ezildiler gördüğünüz gibi. Araba gelmiyor. Bakın. Tekrar bir analiz. Bakın bakın şunlar yeni ezilenler. Tabii güneşten bazıları gözükmüyor. Ta buraya kadar gidiyor bakın. Piknik alanı şurası gördüğünüz gibi. Ta şuradan yürümeye başladılar arkadaşlar. Şuradan. Buradan ilk geldiler, daha sonra da gittiler. Tabii buradan geçerken dikkat edelim. Bir tane şey vardı, örümcek. Evet bakın hepsi geçti. Aa geçmemiş, pardon yanlış yermiş. Bakın.
Umut yeter artık hadi.
Bay bay arkadaşlar.